Merhaba arkadaşlar, bu eğitimde size bu War Robots mobil oyununda sınırsız kaynak üretmeyi göstereceğim. Gördüğünüz gibi, bu numarayı zaten kullandım ve her şey iyi çalışıyor. Bu yöntem çok kolay ve bu eğitimi dikkatlice izleyin ve tüm adımları izleyin. İşlemleri birkaç dakika içinde tamamlayacaksınız. Hadi şimdi başlayalım. Herkes, War Robots uygulamamı açtım. Şimdi, War Robots profilime tıklayın. Ve War Robots kimliğimi veya kullanıcı adımı kopyalayın. Şimdi, geri tuşuma tıklayın ve ana ekrana gidin. Şimdi War Robots uygulaması hesabımın kırk iki altın ve üç yüz on altı bin dört yüz gümüşe sahip olduğunu gösterin. Ücretsiz War Robots altın ve gümüşünüzü nasıl alırsınız? Videonun tamamını izleyin ve bu şekilde siz de ücretsiz altın ve gümüş elde edin. Şimdi, açıklamadan veya video ekranından bağlantıyı kopyalayın. Chrome tarayıcınızı veya tarama için tercih ettiğiniz tarayıcıyı açın. Yapıştırın veya web sitemize gidin wargold nokta live. Savaş robotlarınızı bu web sayfasında görmelisiniz ve üç adımı tamamlamalısınız. Üretmek istediğiniz kaynak miktarını seçin ve ardından Gold Box Plus düğmesine ve Silver Box Plus düğmesine tıklayın. Şimdi oluştur butonuna tıklayın. War Robots kimliğinizi veya kullanıcı adınızı gönderin. Platformunuzu seçin, iOS veya Android. Şimdi tamam düğmesine tıklayın. Ödüllerinizi işlerken oluşturun. Ve devam et düğmesine tıklayın. Şimdi yapılması gereken tek şey, bir bot olmadığınızı kanıtlamak. Sistemimizde bot suistimalini önlemek için iki basit görevi tamamlamamız gerekiyor. Görev başarıyla tamamlandıktan sonra kaynaklar kullanıcı adınıza gönderilecektir. Bu işlem için videoyu hızlandıralım.
Arkadaşlar, ki basit görevi tamamladığınız için teşekkürler. Şimdi War Robots uygulamamı açın. Gördüğünüz gibi kaynaklar oluşturuldu. İyi çalıştı ve kaynaklar bu War Robots oyununa eklendi. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler.